Aslında burada monokültüre dayalı sermayeye yeni bir rant alanı açmak istediklerini açık ve net biliyoruz. Bakın bu yönetmelik kapsamında ne istisna tutulmuş? Açılmayan milyonlarca hektar hazine arazileri bu yönetmelikten istisna tutulmuş. Neden diye soruyoruz. Çünkü o hazine arazilerini de yarın öbür gün aslında sermayeye peşkeş çekecekler. Yine özelleştirerek satacaklar. O anlamıyla buradan şunu söylememiz gerekiyor. Artık çiftçiler için, tarım üreticileri için, hayvan üreticileri için bıçak kemikte. Üretemiyorlar, borçlarını ödeyemiyorlar. Ürettiklerini gerçek anlamda karşılığını değerinde satamıyorlar. Biz en pahalı fiyatlarla gıda ürünlerini alıyoruz. En pahalı fiyatlarla aslında e, bunlara ulaşıyoruz. Ama ne yazık ki arada aracılar kazanıyor, arada büyük tekeller kazanıyor. Bu nedenle hızlı bir şekilde bir tarım eylem planının açıklanması, küçük üreticinin desteklenmesi, çiftçinin desteklenmesi, girdi maliyetlerinin düşürülmesi için de hızla adımlar